Gürselpaşa Semt Pazarı'nda haftalık alışverişimiz. Fasulye 35, patlıcan 15, Diyarbakır biberi 25 lira, kabak 40 lira. Bu da Karaisalı biberi 25 liraymış. Bursa domatesi 10 lira, mandalina 30 lira, üzüm 50 lira, inciri kilosu 150 lira.
Hurma 60 lira.
Muz içeride 50 lira kilosu. Domates 18 liraymış. Yerli domates 25 liraymış. Bunun sırrı böyle değil mi?
Dışı yeşil, içi kırmızı. Tuz var, pul biberi var.
Böyle mi satılıyor abi? Limonun kilosu ne kadar abi? 15 lira. Kapya biber 20 liraymış. Sarımsak bu 200 liraymış. Burası da 250 liraymış. Biber ne kadar? 50 liraymış. Acı mı? Hayat kadar mı? Karpuzun kilosu 30 lira. Tanesi 20 lira. Narın kilosu 15 liraymış. Üzümün kilosu 10 liraymış. Mısırın 5 tanesi 50 liraymış. Hepsi 5 lira. Maydanozu, teresi, nanesi.
Havuç 10 liraya.
Bugün ne yesek?
40 lira karnabaharın kilosu. Soğanın kilosu 10 lira. Patatesin kilosu 10 lira. Elmanın kilosu 25 liraymış. Biz haftalık alışverişimizi marketten ziyade pazarda tercih ediyoruz. Siz değiştirebilirsiniz. Biz bu kadar alışverişi 300 liraya yaptık. Bir kişilik bir aileyiz. Bence gayet uygun.